Selamlar, ben Semih. Clash Royale'in düzenlediği resmi bir milyon dolar ödül havuzu turnuvada yarışıyoruz. Eğer bu turnuvada yarışmak istiyorsanız dünya sıralamasında derece elde etmeniz lazım. Dolayısıyla rakiplerimiz de bir o kadar zor, bir o kadar tecrübeli. Maçlar zaten satranç gibi dönüyor. Bu arada videoda ilk üç maçı oynayacağım. Sonrasında odaklanmak için video dışına devam edeceğim. Haberiniz olsun. Evet, ilk rakibimiz Storm. Ben bu adamı daha önceden de tanıyordum. Kupada karşıma geliyordu. Destelerim bunlar. Rakibi analiz ettim ve bu destelerin en uygun desteler olduğuna kanaat getirdim. Evet, umarım ilk maçı yeneriz. İlk maç moral açısından da çok önemli. Hadi bakalım, şimdi rakibi bekliyorum ben. Evet, biz kazandık. Rakibimiz süreyi aştığı için diskalifiye oldu ilk maçtan. Hadi bakalım, devam edelim. Karşımıza şimdi de mister Dinner diye birisi geldi. Siz görmüyorsunuz ama video arkasında bayağı analiz falan yapıyoruz. Destelerimi son kez kontrol edeyim, sonra maça girelim. Hadi bakalım ilk maçımız. Bu arada ilk maçı oynarken genelde el titrer yani, onu söyleyeyim. Biz de bol şans diyelim, emojimizi gönderelim. Bir iksir olduğu için direkt iskeletlerle başlayabiliriz. Elimizde kraliçe veya kraliyet devi yok. O yüzden hayaletle öldürmeye çalışacağım havanı.
Stay sharp.
Çok iyi. Sadece bir tane havan hasarıyla başladık. O da başlangıç elimizden dolayı. Desteği çevirmek için tomruk atıyorum. Kraliçemizi atalım. Şimdi anka kuşunu yiyecek. Çok güzel bir takas alacağız. Sıfır hata ilerliyoruz. Kraliçeyi ankadan koruyalım. Oo, yanlış attı alev topunu. Küçük prens atar diye balıkçıyla onu yakalamak istedim. Güzel, temizinden bir hasar çıkardık. Özelliğimiz var, onu da basalım.
You're so dull.
Çok güzel iksir kazandık. Bu arada o alev topunu kaçırması inanılmaz bir hataydı. Kaçırdığını gördüğüm anda köprüden girmem değil, arkadan kraliyet deviyle çıkmam lazımdı. Ama ben küçük prens atacağından emin gibi hissettiğim için orada balıkçı attım. Orada bir uyuşmazlık oldu. Onun dışında hadi şu an daha iyi durumdayız bence. İksirimiz doldu diye kraliyet hayaleti bıraktım.
Doing it for the
Elinden küçük prensi çıkarttı, o yüzden tersten girebiliriz. Varil yok diye de iskeletler bıraktım arkasına. Bravo kraliyet devi. Orada varili çevireceğim diye çok zorladı kendini.
You're so dull.
Bizim yaptığımız mezarlık havan destesini kullanıyor. Yani eşleşme daha fazla onun tarafına geçecek şimdi iki x'te. Kraliçeyle arkadan çıkabiliriz. Alev topu atsa da öldüremiyor. İksir kazanıyoruz. Hala kart atmadıysa bayağı bir kârdayız. O yüzden arkadan kraliyet deviyle çıktım. Diğer tarafa da bir tane kraliyet devi atmak istiyorum. O yüzden önden hayalet gönderelim.
Çok güzel bir defans. Öbür kraliyet devimizi de atalım. Vur bir tane. Çok iyi. Varil kullandığı için evrimli iskeletle onu zorluyorum. O sırada biz de arkadan çıkabiliriz. Aha, kuleye gidiyorlar. Son anda yetiştiriyor sürekli. Yalnız evrimli iskeletleri güzel kullanıyoruz. İkinci kraliyet devini döndürüyorum. Korumalardan kurtulmamız lazım. Güzel. O zaman tekrar arkadan deneyelim. Yapacak bir şey yok.
Kneel, numbskull.
Korumalar rakibi daha da anti yapmış. Tomruk artı elektro yaparsak öldürürüz ama. Öbür taraf için hayalet bıraktım. Kraliçe ile anka kuşunu öldürelim. Tomruk artı elektro bu yüzden saklıyorduk. O bizim kartlarımızla uğraşırken biz de arkadan yeni bir atak başlatalım. Maç çok zor. Evrim isketlerle sabitledim şövalyeyi. Yıldırım atmak zorundayız. Çok iyi yıldırım.
Numbskulls.
Korumalara bir şey yapamıyoruz. Mezarlık gelebilir. Tersten de bir kraliyet devi basalım. Güzel zamanda saldırdık.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Ah be, son bir tane daha vursaydı rahatlardık. Mezarlık geliyor. Balıkçıyla çekmeye çalışalım şövalyeyi. Binasını kullandığı için kraliyet devi bastım köprüden. Oh be, inanılmaz bir maçtı arkadaşlar. İki olan kazanıyor. Bu adamı bir daha yenmemiz lazım. Umarım eşleşme bu sefer güzel gelir. İkimiz de bayağıdır bekliyoruz. Kimse ilk hamle yapmıyor. Ben direkt Mega Minyon'la başlayacağım çünkü en ucuz kartımız o şu anda.
Şimdi tazıyı buradan değil de önden atmamız lazım. Çünkü Mega Minyonumuz boşa ölecek. Tazının arkasında dev iskelet eritir. Barbarı güzel atalım. Çok güzel bir barbar. Bir şey atarsa boşluğu yapıştırırım. Goblinlerle canını indirelim dev goblinin. Yarasaya çarpma. Şu an maç çok iyi ilerliyor. Normalde beklenen hamle şudur. Benim arkadan tazı atmam. Rakip de benim tazı atmamı bekliyor. Tam o anda bana saldıracak. Bu yüzden buradan tazıyı atmıyoruz. Önüne bir şey atmasını bekliyorum. Tamam, arkadan çıktı, o yüzden tazı atabiliriz. Saldıracak iksir kalmadı arkadan çıktığı için. Balon basarsak kulesini alırız ama tersten de geliyor, o yüzden dikkatli olmamız lazım. Dev iskelet attı, şimdi saldırabiliriz. Şöyle harika bir boşluk. Mezarlık alacağım diye korkusundan yaşlı cadı eklemiş destesine. Kusursuz iki tane maçtı bu arada. Gerçekten mükemmeldi. Harika ilerliyoruz arkadaşlar. Karşımızda sağlam Alman oyuncu Black Pearl var. Hatta analiz ederken ne gördüm biliyor musunuz? Dünya finalisti Faust'la pratik yapmışlar. İlk maçımızda direkt mezarlıkla giriyoruz çünkü sona bırakırsak daha tahmin edilebilir olur. İlk maçtan direkt çıkartalım. İlk maçımız belli. İkinci maça geldiğimizde Köstebek'le oynamayı planlıyorum çünkü çok sağlam Köstebek şu an, zaten meta'yı biliyorsunuz. Kraliyet Devi'ne girmek istemiyorum ama üçüncü destemiz bu, tahmin edilebilir olur çünkü daha önce oynadık. Tazıyla da daha önce oynadık. O yüzden buralara gelmesin maç. İlk maçlardan direkt kazanalım iki sıfır diye bekliyorum. Ama rakibimiz sağlam. Hadi bakalım, son kez baktım. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Bunu yenmemiz lazım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bol şans diyelim. Emojimizi gönderelim. Bu Almanlar e-spor konusunda çok başarılı ya. Kart atmamıza gerek yok. Ama Goblin gördüğüme sevinmedim çünkü mezarlığı çok rahat durdurabiliyor.
Just sharpen.
Varil sallamak zorundayız. Hiç hasar almamak için.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Güzel bir zehir. Bedavadan kulesine vurmuş olduk. Sıfır hatayla ilerlemeye çalışacağım. Biz de şövalye atıp bloke edebiliriz. Büyücü atarsam arkadan zehir atar. Varsa tabi. Şöyle büyücüyle güzel bloke ettik. Hem evrimi büyücü çevirmiş olduk. Bu adam da mı bizim yaptığımız desteği kullanıyor? Evet. Büyücü şövalyenin arkasına saklandı. Anka bırakalım. İksirimiz dolu, beklemeyelim.
It's Dutch.
Mezarlık çok vurdu. Biz de aynısını yapsak bu sefer Goblin atar. O yüzden yapamıyoruz. Defansa yatacağız mecbur.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Şövalyeyi terse bırakalım çünkü mezar taşımız zaten küçük prens halledecek. Mükemmel bir zehir. yedi iksiri savunmuş olacak zehir. Şövalyemizin arkasına anka kuşu bırakabiliriz bence. Çünkü küçük prens elden çıktı. İlla bir şey atmak zorunda kalacak ekstra. Güzel. Biz mezarlık atsak adamın küçük prens artı özelliği de var bu arada. Eşleşme bayağı bir sıkıntı. Büyücüyü arkadan bırakmak zorundayız. Başka bir kartımız yok atabileceğimiz. Ana kuleyi açabilir miyiz? Güzel denemeydi. Evrimin büyücü tek başına gitmesin, orada ölür.
What up? Future King over here.
Mezarlık atmak istemiyorum. Önce iksir kazanmak istiyorum. Önde büyücüyle iksirleri toplayalım. Zehirle kulesine vuralım. Goblinleri çıkardı. Küçük prens de yok elinde. Şimdi saldırabiliriz. Güzel takip ettik elini. Ama şimdi de zehir var işte. Zehire rağmen üç tane vurdu, çok iyi. Mezar taşı dikelim, havana karşı bizi koruyor. Kulesine yine vuralım. Mezarlık gelecek diye varille arkaya doğru çektim şövalyeyi. Güzel güzel. Maçı hala başa baş götürüyoruz. Mezarlığı sallıyorum bu sefer. Çok fazla kartımız birikti. Ve iki x'teyiz.
Kneel, you numbskulls.
Şöyle güzel bir zehir. Kasırgayla büyücüyü koruyalım. Çok iyi büyücü. Mükemmel bir büyücü. Arkadan yeni hata topluyoruz. Öne geçtik. Çok yanlış bir mezarlık. Bir de zehir attı. Bütün ikisini attı şu an. Bunu değerlendirmemiz lazım. Zehir de yok, goblin de yok elinde. Küçük prens atmak zorunda.
Doing it big.
Çok iyi büyücü.
What up?
Saldırmamız lazım. üç x'teyiz.
Future King over here.
Çok mezarlık atan kazanacak. Şöyle bir kasırga. Yeni atak toparlıyorum. Önden çıkıyorum bu sefer zaman kısıtlı diye. Kulesini alıyoruz. Vay be. Tek kelimeyle muazzam bir maçtı. Direkt bombacıyla başlayalım evrimini çevirmek için. Bakalım ne oynuyormuş bu sefer. Küçük Prens'i de atabiliriz. Bir kat iksirde ben başlamak istiyorum çünkü köstebek oynuyorum ya. Bizim için iyi bir zaman bir kat iksir.
You're so dumb.
Küçük Prens'i Valkür'le tanklayalım. Şimdi bıçakları bitirecek kulenin.
Whippy swipey!
Toplayıcı dikemesin diye özellik basacağım.
Warned you! For the throne!
Burada Tesla atmak zorundayız. Ona da alev atmak zorundayız. Ana kulemi açmayı deneyebilirim ama çok tehlikeli. Şimdi muhtemelen bir golem üzerimize gelebilir. Beklememiz gerekiyor. Defansta bayağı bir iksir kullandık. Tesla attık. Golem desteleri genelde köstebeğe karşı zayıftır. O yüzden köstebeği bıraktım.
Don't call me a
Çok iyi. İskelet ejderlerine dört iksir verdiği için golemin arkasını çok da dolduramayacak. Küçük Prens'i bırakalım, taramaya başlasın.
Um, excuse me, do you know who I am?
Korumaları atabildiğimiz kadar erken bırakalım. İksir dolmadan. Golem kulede patlamasın diye Tesla.
Whippy swipey!
Ah be, elektro ejder zincirleme vuruyor. Köprüden Valkür bırakalım çünkü evrimi Valkür goleme karşı çok çalışıyor. Elimde bulunması lazım. Hazır bıçakları bitmişken köstebek bırakabiliriz. Hatta korumalar da bırakalım. Elinde cevabı yok. Çok iyi. Evrimi bombacı yedirtebilirsek çok iyi olur.
Kneel, numbskulls.
Şu ana kadar tempo tam istediğimiz gibi. Saldıralım köstebekle, golem atamasın.
I warned you!
Şimdi bu kartların önüne golem atacak. Oklar artı alev topu elektro ejderi tam öldürüyor. Çok iyi. Adamın barbarları varmış, ilk defa gördük. Evrimi Valkür'e kendimize doğru çekelim. Bravo Valkür. Her şey tam istediğim gibi gidiyor. Satmayalım maçı diye arkadan çıktım.
You know who I am?
Şimdi köstebekle bir tık tempoyu devam ettirebiliriz. Yoksa adam bize saldıracak. Alev atalım, onu kaçırmayalım, bekletmeyelim. Golem gelecek şimdi onların önüne. O şifacıyı indirmek için bombacı attım. Çok güzel alev. İnanılmaz defans yapıyoruz ya. Köstebekle saldıralım bari. Toplayıcıya alev topu atamıyoruz. Tekrar önüne golem girebilir diye Tesla diktim.
Bold?
Bombacı attım şimdiden eritmeye başlasın diye. Alev topu. Okları bekletiyorum bir saniye. Şimdi atalım. Çok güzel defans. Hadi arkadaşlar, az kaldı. Saldırmıyorum. Defansa atıyorum bütün kartlarımı. Bombacı yedirtelim bari. Maçı bitirebilir çünkü. Evrimi Valkür'le köşeye doğru çekelim onun kartlarını. Alev topu oklar. Mükemmel. Valkür'ü bayağı sevmeye başladım ben niyeyse. Bitirelim madem ya. Bundan sonra yirmi saniyede nasıl golem atağına çıkacak? Bitiyor artık maç, tamam. Bir şey diyeyim mi? Mükemmel maçtı. üç maç kazandık, şükürler olsun ki bir maç bile kaybetmedik şu ana kadar. Karşımızda Koko var, bayağı formda bir oyuncu. Hatta Japon'du diye hatırlıyorum ben bu adamı. Evet, kabul ettik maçı. Şimdi analizlerimi yaptım. Kraliyet Devi ile ilk maçı açılışını yapacağız. Sonrasında destelerimiz Mezarlık, Köstebek, Kraliyet Devi ve Tazı var arkadaşlar. Hadi bakalım, direkt Kraliyet Devi ile başlayalım bakalım. Evet, sonunda maç başladı. Bol şans diyelim, emojimizi gönderelim. Güzel enerjiler bizimle olsun maç boyunca. Bu arada şunu söyleyeyim, Kraliyet Devi bize güzel maç kazandırmıştı mezarlığa karşı. Umarım böyle devam eder.
Kart atmayacaksa kraliyet hayaletiyle arkadan başlayabiliriz ama bir bakıyorum. <laughs> Herhalde başlamayacak. Tamam, o zaman biz başlayabiliriz.
Don't call me a princess.
Şövalye atacağını bilseydim kraliçe atardım. Ama şimdi de kraliçeyi atabiliriz. Aa, bu hiç iyi olmadı. beş iksir kullandığımız için tersten devle çıktı. O zaman şöyle bir taktik yapalım, izleyin. Kraliyet deviyle sağdan giriyoruz. Balıkçıyla ana kulemize çekeceğiz devi. Çok iyi dojladık boşluğu. Şimdi ana kulemizi açabiliriz. Maç güzel başladı. Arkadan kraliçe attığımda belki de mutlu oldu. Aa ne güzel dedi. beş iksir kullandı, tersten atağa çıkayım dedi ama sonrasında kraliyet devi atarak güzel değerlendirdik ve bir tane vuruş çıkarmışız sağ tarafa. Desteği çevirmeye devam edelim. Şu an oyundaki en kuvvetli desteği kullanıyor rakip. Şövalye bırakacak zaten hayaleti, biliyorum. Maksat desteği çevirmek. Bir daha kraliçe bırakabiliriz. Oklar kullandı çünkü orada. Deve karşı en büyük kozumuz balıkçı. Evet. Boşluk büyüsü kraliçe bu arada çok anti. Onu fark ettim şu an. Hiçbir kartımı çıkartmak istemiyorum. Tomruk atıp desteği döndürelim en azından. Evrim isketleri atmak zorundayım. Hayaletle sabitleyip yıldırım atalım. Ortaya doğru çekelim. Kraliyet deviyle köprüden girebiliriz. Balıkçı kullandı.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Oo, Küçük Prens'in en iyi pozisyonunu ezberlemiş. Kraliçeye boşluk büyüsü atacak, o yüzden iskelet bırakıyorum. Dojlamaya devam. İyi devam ediyoruz. Fırsat bulduğumuzda kraliyet devinde basacağız. Yine bir kraliçe bırakalım. Unutmayın, boşluk büyüsü atıyor kraliçeye. Yanına hayalet bırakalım hatta o yüzden.
Desteği çevirmemiz lazım. Ortaya balıkçı. Evrim iskeletlere bombacı atabilir, o yüzden kraliçe attım. Evet. Bunu daha önce de yapmıştı. Kraliçe özelliğimi atağa saklıyorum. Şimdi bastım. Oklar attı ama. Yine boşluk atacak. Saldırmak zorundaydım, yapacak bir şey yoktu. Vuramıyoruz kraliyet deviyle. Savunmaya devam. Kartlarımı yan yana atıyorum sürekli. Atağa çıkmamız lazım. Desteği çevirip saldıralım. Eyvah, balıkçımız kendine çekecek.
What up?
Yıldırım.
King over here.
Ha gayret, yıldırım çevirmeye çalışacağım. İkinci bir balıkçı.
What up? Future King over here.
Hadi be, çok yakın bitti. Aslında var ya, iyi oynadık ama bir hata yapsanız bile bin tane doğruyu götürüyor. Arkadan balıkçı atmamalıydık orada. Ki ona rağmen yeniyorduk. Ah be. Adam yine başlamıyor. Biz iskelet ejderlerle başlayabiliriz. Tazı bazı maçlarda bir x'e daha güçlü oluyor çünkü. Başlamamız lazım. Bakalım ne oynuyormuş. Cevap vermeyecekse goblinlerde bırakabiliriz.
Stay sharp.
Bu adam da mezarlık alacağım diye gene yapıştırmış yaşlı cadıyı. Minyonların orayı toparlaması lazım yaşlı cadıya rağmen. Çarpmaya atalım, evrimlisi hızlı dönsün. Barbarlar şimdi beş iksir yiyecek, sonra atak yapacak. Güzel, bakalım buna şimdi ne yapacak. Goblinlerle saralım.
Ölmeyecek, boşluk attım. Bir canla kule atladı. Hemen bir çarpma. Daha bir şey atmamıza gerek yok herhalde. Güzel. Şimdi iyi haberlerim var. İlk tazı atağımıza çıkıyoruz ve atağımız da bize evrimi çarpma yardım edecek. Şu ana kadar havaya bakan kartları yaşlı cadı, büyücü ve yarasa. Büyücüsü elleri şu anda. Hadi bakalım. Ne? Cehennem ejderi mi? Eyvah eyvah. Güzel analiz yapmış. Boşluk büyüsüyle öldürmeye çalışalım. Evrimi çarpma yaşlı cadı'yı öldürüyor. Yok, buraya geçemeyiz. Tersten hemen tazı balonu yapmamız lazım. Kule takası gelir mi?
It's Duchess to you.
Minyonları korumamız lazım. Ah be. Güzel, çok iyi eşleşme tutturmuş. Adama helal olsun. Yapacak hiçbir şeyim yoktu son maçta. Videoda oynayacağım kısım da buraya kadardı arkadaşlar. Bir duruma göz gezdirelim bari. Her ay daha da geliştiğimizi ben hissediyorum arkadaşlar. Bu arada buraya kadar izlediyseniz videoya beğeni bırakabilirsiniz. C R L'de video atmamak istemedim. Bu güzel maçları sizinle paylaşmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Her gün saat on yedide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.